Sandıklar kapandı. Yeniden seçileceksiniz. Ne hissediyorsunuz? Ne düşünüyorsunuz? Yeni bir yönetim.
Yani bugünkü kongre 5 adaylı sicil kurulu seçiminden dolayı biraz renkli geçti. İsterdik ki çift liste olsun, kongrede daha renkli hareket edelim diye. Ama süreç tek listeye getirdi yönetim kurulunu. Geçmişte bir 18 aylık süreç içerisinde ekonomik anlamda başarılı, saha sonuçlarında istediğimizi alamayan bir yönetim kuruluyduk. Bu saatten sonra saha içerisindeki eksiklikleri gidermek ve Trabzonsporlulara daha iyi bir futbol izletmek zorundayız diye düşünüyorum. Sonuç itibariyle her Trabzon doğumlu olan herkes Trabzonsporlu. O yüzden de artık saha içine dönmemiz gerekiyor. Böyle bir süreç yaşayacağız. Bakalım hep beraber bazı şeyleri paylaşarak ilerleyeceğiz.
Kulüpte etkin yöneticilerden bir tanesisiniz. Şu anda bir teknik direktör değişikliği de yaşandı.
Yok.
Mevcut sorunu takım içerisinde ne olarak görüyorsunuz?
Yani etkinlik anlamında çok aktif bir görevler üstlenmemişim. Sebebi şu, sonuç itibariyle şampiyonluk yaşamış yani. As başkanken Abdullah Avcı'yla şampiyonluk yaşamış başkanımız var. O sürecin tekrarı yaşanır diye başkanımız da Abdullah Avcı'ya oldukça yüksek yetkilerle bir görev süreci tanıdı. O dönem teknik heyet işte bugün hepimizin mutlu olmadığı bir takım ortaya çıktı. Bu saatten sonra da gelen Şenol hocamıza tam yetki vermiştir Sayın Başkan. Devre arasında yapılacak transferlerle hep beraber bazı şeyleri düzeltmemiz gerekiyor. Çünkü şöyle bir şey var. Nasıl taraftar tribünde mutsuzsa gerçekten biz de mutsuzuz, sizler de mutsuz, hepimiz mutsuzuz yani. O yüzden bu saatten sonra bazı şeyleri konuşarak değil, eylemle beraber çözmemiz gerekiyor. Bu anlamda da başkan üstüne düşecek görevleri yerine getirecektir diye düşünüyorum.
Sayın Başkanım, bugün sabah itibariyle yaptığımız bütün röportajlarda sizin de bahsettiğiniz mutsuzluk ortamı hakim. Bunun nedenlerinden bir tanesi de üst üste olan hakem hataları çok konuşuluyor. Siz nasıl bakıyorsunuz bu kararlara?
Ya şöyle, oyuncu grubunun yanında hakem hataları evet var. Bu inkar edilemeyecek boyutta var. Ama bunlar artık şeydir yani bazı şeyleri çözüm yolunu bulmamız gerekiyor.